Önce karnabaharımızı temizliyoruz. Şu yeşil yapraklarından bir arındıralım. Şöyle bir parmak kalınlığında yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Şimdi karnabahar dilimlerimi sudan geçireceğim. Şöyle yıkamış olduğum karnabaharlarımı fırın tepsimin içerisine alıyorum. Şimdi karnabaharımızın sosunu hazırlıyoruz. Şöyle bir paket çiğ krema kullanıyorum arkadaşlar. Krema kullanmayıp sütte yapabilirsiniz. O zaman yağ oranını biraz daha artırmanız gerekir. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Çok az pul biber, kırmızı toz biber. Şöyle biraz da karabiber ekliyorum. Çay kaşığının ucu kadar. Şöyle iki adet de yumurta kıracağım içerisine. Yumurta lezzet veriyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapmış olduğum karışımı bir güzel çırpıyorum. Bu kadar yeterli.
Şöyle her tarafına gelecek şekilde hazırlamış olduğum karışımımı tepsime döküyorum. Şimdi yapmış olduğumuz şöyle üzerine ıslatmış olduğum yağlı kağıdımı kapatıyorum. Çünkü karnabaharlarımın önce böyle bir buharda güzelce pişmesini istiyorum. Sonrasında üzerine kaşar peynir ekleyeceğim. Yağlı kağıdın üzerine de alüminyum folyo ekliyorum. Şimdi fırına gönderiyorum. Karnabaharımızın kokusu geldi arkadaşlar. Sanırım bu kadar pişmesi yeterli. Şimdi üzerindeki alüminyum kağıtla pişirme kağıdımı alıyorum. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşarımı şöyle güzelce serip tekrardan kaşar kızarana kadar fırında bekletiyorum. Kaşarımız kızarınca servise sunuma hazır arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay, ne kadar basit. Haşlamadık, başka bir işlem uygulamadık. Hepsi bir borcamın içerisinde. Kolaylıkla yapıp hemen bir menü çıkarabilirsiniz. Şimdi tekrardan fırına gidiyoruz.